Herkese selamlar. Bugün Stanley termoslarla ilgili kameranın karşısına geçip size kendi deneyimlerimi ve fikirlerimi aktarmaya karar verdim. Çünkü neden? Belki sosyal medyada görüp, belki bir arkadaşınızda, ofiste kullanan birinde vesaire görüp Stanley termos almaya karar vermiş olabilirsiniz. Ama hem kullanırken dikkat etmeniz gerekenler hem de seçim aşamasında bu kadar çok model ve seriden hangisinin size en uygun olduğuna karar verebilmeniz için size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer video hoşunuza gittiyse tabii ki kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi lütfen unutmayın. Beni Instagram, TikTok vesaire bütün mecralardan da takip ederseniz diğer platformlardaki keyifli içeriklerime de ulaşabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş termoslardan bahsetmeye başlayalım. Önce markanın geneliyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bir kullanıcı neden Stanley termos almaya karar verir? Bunun aslında birkaç tane ana sebebi var. 4 ana başlıkta özetlemek gerekirse ilki kesinlikle hem sıcak hem de soğuk tutma kapasitesi. Bunu ikiye ayırıyorum. Sıcak versiyonlarla ilgili çok iddialı olan modelleri var. Soğuk tutma ile ilgili çok iddialı olan versiyonları da var. Bunlardan da biraz sonra zaten bahsedeceğim. Bazılarını önümde görüyorsunuz. Bu gibi içeceği uzun süreli sıcak ya da soğuk tutma özellikleri Stanley'i diğer markalara göre kesinlikle ön plana çıkarıyor. Bununla beraber paslanmaz çelikten üretildiği için inanılmaz dayanıklı bir malzeme kalitesine sahip. Ek olarak istisnalar kaideyi bozar mı bilmem ama çoğu modelinde sızdırmazlık garantisini de Stanley size sunuyor. Bunu neden söyledim ve not düştüm? Birazdan daha net anlayacaksınız. Ama çoğu modelinde kesinlikle sızdırma konusunda ben de hiçbir problem yaşamadım. Ayrıntılara birazdan geleceğim. Şimdi yavaş yavaş modellere ve bu farklılıklara değinelim. Önümde görmüş olduğunuz Stanley'lerin hepsini ben kullanıyorum. Eşimle beraber kullanıyoruz. Uzun süredir bir Stanley kullanıcısıyız. Zaten böyle farklılıklar yavaş yavaş geliyor. Önce bir tane alıyorsunuz. Sonra buna da ihtiyacım var, şunu da alayım, bunu da alayım derken böyle bir familyaya doğru gidiyor aslında. Dolayısıyla bu kadar çok ürünü kullanıyorken ve deneyimlemişken de en azından sanki ben sizin arkadaşınızmışım da siz bana fikirlerimi soruyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. İlk seriden bahsetmem gerekirse Stanley Classic karşımıza çıkan ilk seri. Aslında Stanley dendiği zaman bu senelerdir marka 1913'ten beri var olduğu için akla gelen seri ve modeller gibi düşünebilirsiniz. Peki biz şu anda bu seride hangi modeli kullanıyoruz? Bu neredeyse 2 litre olan model Stanley Classic ailesinin bir parçası. Size neler vaat ediyor? Neredeyse 40 saate kadar varan özellikle bu büyük boylarda sıcak ya da soğuk kullanımı size vaat ediyor. Yukarıda bir bardağı var. Biraz sonra detaylarda da göreceksiniz zaten. Peki Classic serisini özellikle bu modelleri nerede kullanabiliyorsunuz? Bardaklı oldukları için dışarıda kamp yapıyorsanız, sahile denize gidiyorsanız, uzun araba yolculuklarına çıkıyorsanız gerçekten güzel bir yol arkadaşı olduğunu söyleyebilirim. Bu Legendary Classic olarak geçen modeller 45 saate kadar sıcak, 40 saate kadar soğuk ve 8 güne kadar, evet hiç yanlış duymadınız, 8 güne kadar buzlu olarak içeceklerinizi muhafaza edebilmenin garantisini size veriyor. Bunu biz nerede deneyimledik? Komik de bir anımız var. Furkan'la beraber Datça'ya kamp yapmaya gitmiştik. Marketten vesaire de buz aldığımızda bu termosun içerisinde buzlarımızı koyduk. Bir yaz kampıydı bu. Devamında eve döndük. Yaklaşık böyle bir 10-12 saatlik araba yolculuğundan sonra eve geldiğimizde valizleri boşalttık falan. Bu arkadaş Böyle bir kenarda kalmış. Sonra ben kamptan döndüğümüzün yaklaşık 4. 5. gününde termosun içinin dolu olduğunu fark ettim. Böyle salladığımda şıkır şıkır ses geldi. Hem şaşırdım, gerçek olabilir mi dedim. İçini açıp baktığımda buzların hala son gün koyduğumuz şekliyle kaldığını, tabii böyle bir kısımda erimeler başlamış ama içinin inanılmaz soğuk olduğunu gördüm, gözlemledim. Denemek için bir süre daha bıraktık. Buzlar böyle eriyip gittiğinde yaklaşık bir haftanın sonunda 8. günde falan hala içindeki su tabii ki buzlu değildi ama soğuk, gerçekten böyle parmağınızı soktuğunuzda çivi gibi hissettirecek bir su hala bunun içindeydi. O yüzden bu viral olan şu araba yandığında Stanley'nin içinde buzlar hiç erimemiş mevzusu kesinlikle doğru. Hiç abartı değil. O yüzden bu termos bizim kesinlikle böyle kamplarda, çadırlarda, inanılmaz işte uzun araba yolculuklarında falan favorim olarak karşımıza çıkıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şimdi burada farklı bir konu daha var. Bu klasik serisinin içerisinde bu Travel Action dediğimiz modeller de var. Şimdi bununla ilgili söyleyeceklerim biraz fazla. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Trigger Action ne demek? Bu üstündeki buton sayesinde ağız kısmının açıldığı, devamında elimi çektiğimde bu bölümün kapandığı ve size sızdırmazlık garantisi sunan bir model aslında. Ağız yapısından dolayı, şu düğme konusundan dolayı modelin ismi farklı adlandırılıyor. Şimdi bu modellerle ilgili benim kullanıcı açısından yanlış kullanımımdan kaynaklı burada gördüğünüz gibi bazı soyulmalar var. Bunu genel olarak bütün Stanley'ler için söyleyeceğim. Sadece klasik model ve kesinlikle bu işte trigger action'lar için değil. Yönergelere çok dikkat edin. Çünkü bazı modeller kesinlikle bulaşık makinesinde yıkanabilmeye izin veriyorken sanıyorum bu trigger action gibi işte dışındaki renkten dolayı kaplamalı olan modeller bulaşık makinesinde yıkanmaya aslında izin vermiyor. Bu bizim biraz hatamız oldu. Bu soyulmalar tamamen bence bizim bu yönergelere uymamamızla ilişkili. Fakat ben bu videoyu çekerken tarihler 5 Ocak 2025'i gösterirken Amazon tüm dünya genelinde, Türkiye'de dahil olacak şekilde bu Trigger Action modellerinin tüm boyutlarını geri çağırdı. Bunun sebebi de Stanley Amerika'da bu modelle ilgili üretim hatasının olduğunu ve bazı sızdırma problemlerinden kaynaklı tüketicilerin yanma riski olabileceğinden şüphelendiği için bu modelleri maalesef toplatma kararı aldı. Bu da onlardan bir tanesi. Biz Amazon'dan almadık ama bakalım diğer pazar yerlerinin, işte distribütörlerin buna yaklaşımı ne olacak? O yüzden eğer Trigger Action modeliniz varsa ya da almayı düşünüyorsanız bu modelle ilgili böyle bir problemin olduğunu söylemem gerekiyor. Ben de bu arada bu videoyu yaklaşık bir hafta önce çekmeye karar verdim. Henüz kameranın karşısına geçebiliyorum. Eğer bu geri çağırma problemi olmasaydı söyleyebileceğim kötü bir deneyim de bence burada görmüş olduğunuz diğer seriler kadar özellikle son dönemde sıcak tutma veya soğuk tutma konusunda performans kaybı olduğunu söyleyecektim size. Benim şu anda şunu söylemem mümkün. Burada gördüğünüz bütün modeller arasında en son favorimin kesinlikle bu olduğunu rahatlıkla dile getirebiliyorum. Şimdi klasik serisinden sonra benim önümde görmediğiniz bir seriyle devam edeceğim. Quencher modeli. Şu sosyal medyada inanılmaz işte yanına anahtarlıkların takıldığı, özel buz kalıplarının olduğu bu pipetli model. Bu arada Dilara'dan da rica edelim yan tarafa fotoğraflarını koysun. Dilara bu arada benim kardeşim ve videolarımı kurguluyor. O yüzden videonun arka planında da inanılmaz büyük bir emek olduğu için ona da videoda teşekkürlerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bu Quencher modeline geri dönecek olursak sosyal medyada son aylarda en popüler olan model. Neden popüler? Çünkü influencerlar kullandığı, içerik üreticileri TikTok'ta gösterdi, viral oldu ve bu şu anda Stanley dendiğinde akla gelen ilk model. Peki bu model size neler sunuyor? Öncelikle boyut kapasitesi. Yaklaşık 1 litre, 1,5 litrelik böyle farklı opsiyonları olan bir model Quencher serisi. Renk seçenekleri bakımından çok zengin. Gerçekten harika renkleri var. Özellikle ülkemize gelmese de yurt dışında inanılmaz güzel işbirliklerine, işte inanılmaz güzel renk seçeneklerine sahip bir model. Ama benim çok kullanmayı tercih edeceğim bir model değil. Bu sizin için böyle olmayabilir. Sebeplerine gelecek olursak Quencher modellerinde üstünde bir pipet mekanizması var. Zaten hemen fotoğraflarda da gördünüz. Bu pipet mekanizmasını herhangi bir şekilde pipeti çıkarttıktan sonra kilitlemek maalesef ki Quencher modellerinde mümkün olmuyor. Dolayısıyla nasıl kullanımlara uygun? Eğer arabada kullanıyorsanız, çantanıza koymayacaksanız, ofiste, evde su tüketiminizi takip etmek ve kendinizi motive etmek için kullanacaksanız evet, gerçekten güzel bir seçenek. Ama ben bunu taşımak için kullanmak istiyorum. İşte işten eve, evden işe çantama atıp kullanacağım, arabayla seyahat etmiyorum, dökülmesinden korkuyorum diyorsanız eğer bu sizin için doğru bir tercih olmayacaktır. Tabii neyi seviyor olabilirsiniz? İşte Barbie gibi, Starbucks gibi, Messi gibi böyle collaboration koleksiyonlardan hoşlanıyorsanız, gerçekten onları kullanmak ya da sosyal medyanın o akımına kapılıp gitmek istiyorsanız Quencher modeli tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi özellikle bu pipet kısmının kapatılamamasından dolayı benim tercihim olmadı ve şu an yanımda bu modelleri görmüyorsunuz. Biraz popüler kültürle de ilişkili olduğunu bu modelin söylemem gerekiyor. Peki Quencher modeller nasıl bir deneyim sunuyor? Soğuk içeceklerinizde 11 saate kadar, buzlu içeceklerinizde ise 2 ya da 3 güne kadar o buzu muhafaza ettiğini iddia ediyor. Genelde de Stanley diyor ki eğer gün içerisinde yeteri kadar su içmiyorsan, su tüketimi için kendini motive etmek istiyorsan bu modelimi tercih edebilirsin. Onların da vaadi zaten bu yönde. Bu Quencher modeli de yine sıcak içecekler için tabii ki kullanabilirsiniz ama önerilen bir model değil. Sıcak içecek tüketiyorsanız Quencher aklımızdan çıkarıyoruz. Bu büyük bir anahtar kelime bence. Şimdi diğer seriye geçelim. Bu gördüğünüz benim renk olarak favorim olan turuncu mor Ice Flow modeli. Ice Flow da bence Quencher'dan sonra yine sosyal medyada çok popüler olan ve gerçekten kullanıcı deneyimi açısından güzel bir deneyim sunan bir model. Neden? Aslında Ice Flow serisi de Quencher kadar popüler bir seri. İkisinin arasındaki farklar çok merak ediliyor. Quencher'ın Ice Flow'dan farkı az önce söylediğim bu pipet mekanizması. Ice Flow'larda hemen şöyle detaylarda da göreceksiniz zaten. Şuradaki pipet mekanizmasını açtığınızda bu pipet mekanizmasını geri kapatabiliyorsunuz. Yani pipet içerisinde gizli konumlanıyor. Dolayısıyla çantama ben bunu pipetini kapattıktan sonra atabiliyorum. Bendeki yaklaşık 900 mililitrelik bir model ve gayet rahat. Uzun yolculuklarda yine aynı şekilde işte ofise götürüyorsam, toplu taşıma kullanıyorsam yanımda taşıyabildiğim, böyle bir bez çantama atabildiğim bir model. Yine Ice Flow modeli sıcak içecekler için çok fazla önerilmese de Quencher'a göre en azından içine sıcak bir içecek koyulabilen bir model olarak karşımıza çıkıyor. Ama geneli isminden de anlaşılacağı üzere soğuk ya da buzlu içecekler için kullanılıyor olmasını tavsiye edildiği yönünde. Peki bize Stanley sıcak içecekler için neyi vaat ediyor? Quencher modeli için hiçbir şekilde içine sıcak içecek koyamazsınız diyorken Ice Flow modelini sıcak içeceklerinizde kullanabilirsiniz ama zamanla ilgili bir taahhütte bulunmuyorum. Soğuk içecekleriniz için 11-12 saate kadar, buzlu içecekleriniz için de buzu 2 güne kadar muhafaza ediyorum diyebiliyor. Dediğim gibi ikisinin arasındaki farkı da anladığınızı düşünerek bu pipetli modellerle ilgili kendiniz eğer bir seçim yapacaksanız en doğru kararı verebilirsiniz. Dolayısıyla bu en popüler olan Quencher ve Ice Flow dosyalarını da kapatmış oluyoruz. Şimdi geçelim dördüncü serimize. Dördüncü serimiz ise Stanley Adventure denilen bir seri aslında. Bu serinin içerisinde şurada gördüğünüz şu küçük pembe, bu beyaz, bu arada bu beyaz Roborock'un hediyesi ve üzerine isimlerimizin böyle kazındığı modeller. O yüzden ben son günlerde bunu inanılmaz severek kullanıyorum. Yılbaşı hediyesi olarak geldi. Tekrar buradan Roborock ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ve aynı şekilde şu Stanley Go dediğimiz, biraz sonra ayrıntılarına geleceğim. Ice Flow'a da beyaz benzer modeller bu Adventure serisinin içerisine dahil. Peki bunlar bize neler sunuyor? Öncelikle sıcak içecekler için kesinlikle çok iddialı olduklarını söylemem lazım. Bu önemli bir detay. Ben çünkü klasik kullanmak istemiyorum. Biraz böyle ağırlık olarak hafif bir ergonomik yapısı olsun. Biraz daha böyle boyut seçenekleri açısından bana varyasyonlar sunsun. Renkleri de biraz böyle tatlı olsun diyorsanız Adventure serisine eliniz gidebilir. Şimdi bu serinin Aerolite dediğimiz modelleri bunlar. Bu ve şu önümde görmüş olduğunuz küçük pembe ki onu da çok yeni aldım. Etiketi daha yeni üstünde. Bu Aerolite dediğimiz alt seriye giriyor. Bunların kapakları açılabilir, kapanabilir bir modelde. İçerisinde bir pipet mekanizması yok ve size yaklaşık 200-250 mililitreden başlayıp işte 4, 350, 400, 500, 600, 750 ve 1 olmak üzere böyle farklı farklı boyut seçeneklerini sunuyor. Benim şu an elimde görmüş olduğunuz mesela Aerolite'ın 473 mililitrelik modeli ve bence günlük kullanım için gayet uygun. Bu arada bir trikten de bahsedeyim. Yine dışarıda kahve zincirlerinde kahve aldığınız zaman termosunuzla gidip o kağıt bardakları kullanmadan, plastik bardakları kullanmadan kahvenizi rica ettiğinizde bu termoslara size yapıyorlar. Hem uzun süreli sıcak ya da soğuk tüketebiliyorsunuz. Hem sürdürülebilirliğe katkı sağlamış oluyorsunuz. Hem de genelde ya %10-15 gibi indirimlere sahip oluyorsunuz ki bu da yine 10-15 kahvede termosun parasını aslında çıkarabilmeniz anlamına geliyor. Hem de aynı şekilde böyle puan kazanılan sistemlerde Starbucks'ta mesela bildiğim kadarıyla böyle birkaç yıldız, birkaç puan daha fazla almanıza vesile olmuş oluyor. Dolayısıyla aslında dünyadaki bütün markalar da sizi termos kullanımına teşvik ediyor. Ben genelde dışarıdan kahve alacaksam bu boyda ya da bu boyda yine 350-450 mililitre bandındaki Stanley'lerimi kullanıyorum ve gün boyunca sıcak ya da soğuk içeceklerimi tüketebiliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yani termos evet pahalı ama gerçekten dışarıda şu an özellikle 1 Ocak'taki zamlarla beraber kahvelerin tall boyları, bu küçük boyları 130-140 liralar civarına dayandığı için termosların fiyatlarını da zaten açıklamalar kutusundaki linkte bulabileceksiniz. Görmüş ve anlamış olacağız ki yine az önce söylediğim gibi 10-15 kahvede zaten bunların bütçelerini çıkarmış oluyoruz. O yüzden rahatlıkla tercih edebiliyoruz dışarıda çok sık kahve tüketebiliyorsak. Bu matematikte de düşünmenizi tavsiye ediyorum aynı şekilde.
Şimdi bunlarla ilgili söylemem gereken önemli bir şey var. Bu Aerolite'ların özellikle işte bu 0.35'lik küçük olan modeli boyları büyüdükçe size sıcak ya da soğuk tutma kapasitesinde yine böyle doğru orantılı olacak şekilde bir artış sağlıyor. Mesela 350'lik modeller 4 saate kadar sıcak tutarken bu 450'lik modellerde bu süre 6, işte 600-750'lerde bu süre 8 saate, biraz daha büyükse 9-10 saatlere kadar çıkabiliyor. Yine bunun sebebinin termosun büyüklüğüne bağlı olarak ısı tutma kapasitesine bağlıyorum ben. Gerçi tercih olarak da zaten matematiksel olarak mantıklı. Yani 350 mililitrelik bir içeceği zaten muhtemelen 4-5 saatin sonunda tüketirsiniz. Bunun üzerinde de zaten bu kadarlık bir içecekte ben şahsen sıcak tutma beklentisini aramam. O yüzden benim için bu matematik hesabı da gayet doğru işliyor. Bir de bu Adventure serisinin Go dediğimiz alt bir serisi var. Şu an elimde gördüğünüz bu sarı turuncu karışımı modelde aynı şekilde Go serisinin bir alt aile üyesi. Yine pipetli bir model. Burada Ice Flow'la benzetebiliriz kesinlikle pipet mekanizmasını. İçerisinde bir pipet var. Yine soğuk ya da sıcak içecekleriniz için kullanılabiliyor. Ice Flow'a göre biraz daha boyut ve yine ergonomi bakımından zaten ikisini yan yana gördüğünüzde de anlıyorsunuz. Biraz daha şık, biraz daha hafif ve biraz daha kullanımı kolay bir deneyim sunduğunu vaat ediyor Stanley bize. Dolayısıyla eğer ben Ice Flow gibi bir model tercih etmek istiyorum, biraz daha hafif olsun, biraz daha elime böyle incelik bakımından otursun, daha kolay taşıyayım vesaire diyorsanız kesinlikle Adventure serisinin altındaki bu Go modellerini de tercih edebilirsiniz. Bunu da böyle dipnot olarak düşmek istedim. İkisinin inanılmaz farkları yok ama ben gerçekten Ice Flow'u böyle çok büyük yanında taşımak istemiyorsam ya da nispeten çantamda daha az yer varsa bu Adventure Go serisinin modelini daha çok tercih ediyorum. İkisinin arasında böyle bir fark var. Farklılığı anlatabilmem için de bence gayet yeterli oldu. Şu anda anladığınızı düşünüyorum ve umuyorum. Şimdi bir de yine bende olmayan, burada görmediğiniz Master dediğimiz bir serisi daha var Stanley'nin. Bu seri gerçekten dışarıda dağcılar için çok ağır şartlarda kamp yapan, işte konaklayan, outdoor sporlarla ilgilenen yine böyle profesyoneller için aslında Stanley'nin sunduğu bir seri. Bu serinin sadece böyle bardakları vesaire yok bu arada. Burada gördüğünüz benim az önce anlattığım serilerinde yine yemek kapları vesaireleri var ama ben bugün biraz daha bugünlük kullanımdaki içecek modellerine eğildim. Stanley'nin böyle yemek saklama kaplarını vesaire de deneyimlemek çok istiyorum. Onlarda da yine bu ısı tutma kapasitesi açısından marka çok iddialı. Ama bu Master serisinin yine soğutucuları, işte yemek kapları, kaseleri, işte çorbalar için vesaire böyle kilitli termosları yine bulunuyor. Aynı şekilde böyle içecek modelleri de bulunuyor. Bu seride bize yine 40 saate kadar sıcak, 35 saate kadar soğuk ve günlerce buzlu tutma kapasitesini yine sağlıyor ve sunuyor. Materyal biraz daha dayanıklı, dış görünüşleri biraz daha böyle kahveler, griler, gerçekten o dağcılık havasını size böyle sonuna kadar yaşatan seriler ve modeller. Zaten arattığınızda mutlaka böyle tasarımlarıyla, işte reklam afişleriyle vesaire karşınıza iddialı bir ürün serisinin çıktığını görüyorsunuz. Ben bu tarz sporlarla ilgilenmediğim için çok tercih etmedim. Ama eğer bunlara ilginiz varsa, bana bu klasik modellerin sıcak tutma, soğuk tutma kapasiteleri yeterli olmuyor derseniz de Eliniz bu tarafa doğru gidebilir. Genel olarak bu seriden de bahsetmeden geçmek istemedim. Şimdi serilerden bahsettim. İyi kötü böyle 5-6 farklı seriyi deneyimlemiş bir kullanıcı olarak size deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Bu arada bunların hepsi benim fikrim. Eğer bu serileri kullanıyorsanız ya da deneyimlemişseniz, bir arkadaşınızdan duyduğunuz deneyimler varsa olumlu ya da olumsuz, lütfen yorumlar kısmında belirtin ki birbirimizle de fikir alışverişi yapalım. Eğer aklınızda almak istediklerinizle ilgili soru işaretleriniz varsa da bu videoya da gelen yorumlara elimden geldiğince yanıt verip size yardımcı olmaya çalışacağım. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi Stanley'nize karar verdiniz, sipariş verdiniz, kapılarda kargonuzu beklediniz ve kargonuz geldi. Yapmanız gerekenler neler? En önemlisi asla ve asla unutmamanız gereken bir şey var ki termosunuzu yıkamadan şöyle termosun alt bölümünde, bunu yeni aldığım için rahatlıkla gösterebiliyorum. Termosun bir barkodu var. Bu barkodla beraber marka size ömür boyu %100 garanti sunmuş oluyor. Yani eğer marka kaynaklı bir problem varsa ki Trigger Action'larda gördüğümüzü anlattım. Markaya geri çağırıyor ya garanti kapsamında ürününüzü değiştiriyor, iade ediyor. Bu gerçekten çok kıymetli. Aslında markanın da kendisine ne kadar güvendiğini buradan anlıyoruz. O dolayısıyla asla ve asla bu altındaki barkod üzerinden %100 garanti kapsamına girmeyi unutmuyorsunuz. İlk yapmanız gereken altın kural bu. İkinci aşamada termosun temizlik bölümüne geliyoruz tabii ki. Termosunuzu ilk aldığınızda Stanley diyor ki böyle hafif bir deterjan, ılık bir suyla beraber yıkayıp çalkalayıp biraz bekletip termosunuzu dezenfekte edebilirsiniz. Ama ben nasıl kullanıyorum? Özellikle böyle deterjanla ya da bulaşık makinesinde izin veren modellere bulaşık makinesine attığımda, hatta izin vermeyenlerin bile attığımda termosların içerisinde böyle hafif çaydan kahveden dolayı lekelenmeler, kahverengi lekeler görülebiliyor. Bunların yine önüne geçmek için ben eğer çok sık kullanıyorsam 2-3 günde bir, eğer böyle daha az kullandığım bir periyottaysam genelde pazar akşamları karbonat, beyaz sirke ve limon üçlüsüyle ve kaynar suyu birleştirerek, tabii bunu böyle dozajında yapmaya dikkat edin. Çok fazla dökerseniz inanılmaz deneysel sonuçlar da mutfağınızda görebilirsiniz. Lütfen dikkatli şekilde bu ufak tepkimeyi oluşturarak termoslarınızın içini ilk günkü kadar pırıl pırıl, o böyle paslanmaz çeliğin o bütün ışıltısını görecek şekilde güzel dezenfekte edebilirsiniz. Dolayısıyla bu temizlik tüyosunu da sizinle paylaşmak istedim. En büyük alınan şikayetler, yapılan şikayetler, bu içteki lekelenmeler nasıl geçecek, ben termosu nasıl dezenfekte ettiğimden emin olacağım. Benim bu tarz sorunlarla ilgili tavsiyem kesinlikle bu temizlik tüyosu olacak. Bunu da buraya kadar izleyenlerle paylaşmak istedim. Stanley'lerle ilgili genel bir iki tüyodan sonra da artık kapatıyorum. Kayıt kaç dakika oldu bilmiyorum. Şu an biraz uzaksınız, <laughs> kamera olarak göremiyorum ama lafı fazla uzatmadan son iki tavsiyeme geçmiş olayım. Stanley termoslarınızın hiçbirini Stanley markası mikrodalgaya atmanızı, buzluğa atmanızı tavsiye etmiyor. Zaten termosun mantığı da bu değil. Termos buzlukta soğuyan ya da mevcutta mikrodalgada, fırında ısınan ürünleri ya da işte süt ısıtıcıyla beraber ısıtılan bütün içeceklerinizi vesaire İçinde sıcak tutmayı vaat ediyor size. Yani termos şunu demiyor: beni ısıt ya da beni soğut. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla yine ürününüzün ömrünü uzatmak için sakın ama sakın altındaki işte o başındaki içindeki kutusundaki yönergelere, etiketindeki yönergelere dikkat verip okuyup kesinlikle mikrodalga ve buzluğu aklınızdan çıkarın. Böyle bir planınız varsa sakın ama sakın bunu yapmıyoruz. İçine ne kadar sıcak ya da ne kadar soğuk olursa olsun koyuyoruz ve termoslarımıza güveniyoruz. Bu da altın kural, yapmamanız gerektiği için sizi uyarmak istedim. Bulaşık makinesiyle ilgili de detaylardan zaten videonun içerisinde bahsetmiştim. Bu yönergelere dikkat edin ki böyle soyulma gibi inanılmaz kötü görüntülerle siz de termosunuzda karşılaşmayın. Videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım sizin için böyle rehber niteliğinde, dediğim gibi başta da şimdi kapatırken kararınızı vermiş bir şekilde ayrıldığınız bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz yine beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve aynı şekilde beni bütün sosyal mecralardan takip etmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer termoslardan birini ya da birkaçını beğendiyseniz de açıklamalar kutusuna bu serinin tümüyle ilgili derlediğim linki bırakmış olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.